Evet arkadaşlar, daha öncesinde bir tane demir döküm kombi ile size e, kombiler hakkında bilgi vermiştim. E, tabi demir döküm kombinin e, yapılışının ve hataları hakkında bilgiler verirken bugün de bir Bosch kombimiz var. E, Bosch kombi hakkında. Benim amacım hani size şu arızanın şurada kaynaklanıyor vesaire demek değil de e, dediğim gibi her zamanki prensibim e, arıza yapmayan cihazları tercih etmeniz. Şimdi Bosch condase iki bin beş yüz e, bana göre Türkiye standartlarında en kaliteli kombi. E, gördüğüm bugüne kadar, yani yaklaşık on on beş yıldır dediğim gibi ben bu işi yapıyorum ve işlerinde gördüğüm en kaliteli kombi bu. Ama tabii artıları var, eksileri var. Yani bunun bile, bu cihazın bile eksileri var. Şimdi örnek olarak eksi, birinci eksisi şu ki e, Wilo pompa kullanmış. Wilo pompa e, tabii ki çok kötü değil ama iyi de değil. Bugün bir Grundfos kadar kaliteli bir kombi, şey, pompa değil. Benim bu kombinin en çok hasta olduğum tarafı ve kendi kalitesini tabii ki kanıtladığı tarafı, her şeyin bütün hatalarını sildiği tarafı şu silindir kazandaki yoğuşma. Şu silindir kazandaki yoğuşma alev üstten başlıyor, brülör alta doğru şey yapıyor. Yani şöyle söyleyeyim, fizik kurallarını terse çeviriyor. Buradan normalde sıcak hava üste çıkar ve erken kaybolur. Buradan alta doğru vuruyor. Buradan alttan yanan sıcak havayı götürüp bütün ısıyı şuradaki silahlardaki yiv sistemi gibi e, burada e, eşanjörün içerisindeki serpantinlere bırakıyor. Serpantinlerin içinde de tabii ki su dolaşıyor. O suya bırakıyor ve burada aşırı bir terleme ile birlikte dışarı çıkıyor. Bu kombi en iyi yoğuşma yapan kombidir. Yani bütün markaların içerisinde. En bir kombide ne kadar çok yoğuşma terlemesi varsa zaten o kombi o kadar fazla yoğuşma yapıyor demektir ve verimli kullanıyor demektir. Isıyı bıraktıktan sonra, isin üstündeki ısıyı bıraktıktan sonra tabii ki otomatikmen ortaya nem çıkacaktır. Nem de tabii ki yoğuşmadan dışarı atılıyor. Atılıyor. Diğer bir eksi, artısı şu, adam doğrudan fanı üzere, üzerine bırakmış. Örnek olarak diğer bugün E C A'lar da kötü kombiler değil pek fazla. Yani e, Baymaklar da çok kötü değil. Ama şöyle bir durum, yaptıkları şey eşanjörün altına bu fanı bırakmaları. Peki bunun eksisi ne diye sorduğunuzda bazen bacadan Su içeriye doluyor. Bu şu gördüğümüz şu noktada, şu bölgede ya da birikiyor. Doğrudan fanın şu bölgesinde olan, şurada olan elektronik kartın içerisine doluyor ve doğrudan kart patlayınca tabii otomatikmen fanınız arızalanmış oluyor. Bugün bir fanda nereden baksanız beş altı bin lirada size masraf çıkartıyor. Aynı zamanda eşanjör de tabii ki gittiği için beraberinde kombi satın almış oluyor, oluyorsunuz. E, tabii ki bunun yanında yoğuşma tıkandığı zaman direktmen kenarından da akıyor. Yine o da fanın üzerine ne ve içine giriyor. E, daha sonrasında e, eksi taraflarından birisi, bir tanesi de şu kompozitlerin kullanılması. Tabii ki buralar sarı olsaydı, şu kısımlar sarı olsa olsa daha kaliteli bir kombi ortaya çıkacak. Ve aynı zamanda şuradaki e, üç bar taşma valfi çok fazla arıza veren bir model. Bir model. Tabii ki bugün o da aynı zamanda sarı kullanılmış olsa bu kombinin kalitesi, e, kombinin e, sirkülasyon pompası da aynı zamanda Wilo değil de Grundfos olsa bu kombi ömürlük bir kombi ve kalitesi asla ve asla tartışılamaz bir kombi olacaktı. Ama tabii ki yine de kalitesi tartışılamaz bir kombi. Bosch condase iki bin beş yüz, e, kazanı, yoğuşması, aynı zamanda bu parçalar ne kadar hani şey olsa bile, e, biraz düşük kalite olsa bile, e, sarı kullanan bir E C A'ya göre daha da az e, arıza veren bir modelimiz. Bunda bu kombide genellikle bizim rastladığımız arızalar şu, şurada bulunan hidroblok arızaları, hidroblok arızaları, şurada çatlama, kendi kendine su alma, şu hidrobloklar çatlama ve kendi kendine su alma içeri. Bunlardan kaynaklı olarak şeyler. Ama bunlar şey olsaydı, pirinç olsaydı veya sarı olsaydı bu problemler de hiç olmayacaktı. Ve aynı zamanda şu üç bar ventili genellikle gidiyor ve biz bunları değiştiriyoruz. Ve pompa da gidiyor. Pompayı değiştiriyoruz. Şimdi siz diyeceksiniz ki ne kaldı geriye? Yani bunlar gittikten sonra artık ne? Hayır. Bu kombinin elektronik kartı da çok kaliteli. Bu kombinin elektronik kart sistemi, mesela demir dökümü daha önceden size göstermiştim. Çok sade bir kart sistemi ve aynı zamanda gerilimlere karşı çok dirençli bir kart sistemi. Ben kart tamiri de bazen yapıyorum. Bazı kartların tamirini de yaptığım için kartların içini biliyorum. Kartı da çok kaliteli. Tele bugün tabii ki Wilo, Wilo yanarsa, örnek veriyorum, yerine bir tane Grundfos ile değiştirirseniz bunu, Kombiniz bu otomatikmen süper kalite bir kombiye gelecek. Aynı zamanda burası gittiği zaman burayı da bir sarıyla değiştirirseniz otomatikmen kombinizi kendiniz el yapımı şeklinde gitgide kaliteye döndürüyorsunuz. Tek değiştiremeyeceğiniz, farklı şekilde getiremeyeceğiniz buradaki hidroblok sistemi. O da çok aşırı gitmiyor. Ha, pompa da çok aşırı gitmiyor. Pompalar hemen yanmıyor ama sesli çalışıyor. Ya bunlar çok maliyet etkin şeyler değil. Genellikle eşanjör, fan, kart. Bunlar çok et, maliyet etkin şeyler. Ama bunlarda bu arızalar neredeyse hiç yok diyebilirim. Hepinize saygılar arkadaşlar.